L G B T'yi Türk aile yapısını bozuyor mu?
Günahı kim? Efendim?
L G B T'yi Türk aile yapısını bozuyor mu?
Hayır efendim, ilgisi yok. İlgisi yok yani.
Yani
İlgisi yok. Niye aile yapısını bozsun yani? Niye aile
siz
C H P'de yer olmak ayrıcalık. Hı. Sayın Genel Başkanımızın olması da benim için çok önemli.
Evet. Evet.
Çünkü bu herkesi kucaklayan şemsiyeyi Kemal Kılıçdaroğlu açmıştır.
Ha.
Bu insanlara iş vermeleri gerektiğini, bu insanları toplumun bir ferdi olarak kabul ederek bunları toplumun içine kazanması gerektiğini düşünüyorum. Herkes için C H P olduğunu da C H P'yi yöneten kişiler zaman içinde gösterecekler. Ben buna inanıyorum. Şuna inanıyorum ben. E, partiler yenileşmeli, partiler açılmalı. Ya işte kadın toplantıları yapıldığı zaman e, kadın kollarında birkaç tane kadın olmamalı.
Ee, şimdi siz siyasette bir e, mucize dersek abartır mıyız bilmiyorum ama işte bir şey olsun istiyorsunuz, bakalım ne olacak. Öyle değil mi?
Bir nevi mucize aslında.
Öykü. Hı hı.
Niçin? Buna karar verecek insanların çoğunluğu erkek.
Hı hı.
Bizim ülkemizde de şöyle var. Yani kadın yapsa o erkek gibi kadın diyorlar ama erkek cinsiyet değiştirdiği zaman veya kız gibi davrandığı zaman kimse aa aferin kız gibi falan demiyor.
Hı hı.
Yani birinci sınıf vagondan birinci sınıf vagondan ikinci sınıf vagona nasıl geçersiniz gibi bir yaklaşım sergiliyorlar.
Bunu dedirtmek lazım belki. <laughs> Hı.
Benim hakkımda karar verecek insanların aslında benim kimliğimde sıkıntılar yaşayan insanlar hakkında karar vereceklerine inanıyorum ben.
Hı. Hı. Evet.
O nedenle bu tarih, o nedenle bu devrim. Mesela on sekizinci sıra seçilmeyecek bir sıra.
Hı.
Ama orada olmanın dahi çok önemli olduğunu gelen e-maillerden anlıyorum.
Bakalım nasıl olacak? Ne çıkacak ortaya?
Bilmem.
Yarınki toplantı da önemlidir.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim ama ben ilk beşte yer almayı hak ettiğimi düşünüyorum.
Evet. C H P'ye buradan mesajlar <laughs> gidiyor.
<laughs> Evet.
Öykü Özen, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. C H P'de yer olmak ayrıcalık.
Ee,
Sayın Genel Başkanımızın olması da benim için çok önemli.
evet. Evet.
Çünkü bu herkesi kucaklayan şemsiyeyi Kemal Kılıçdaroğlu açmıştır.
Ha. O herkes için, herkes için mi?
Tabii herkes için C H P ya, ben de herkes için.
Onu görmek istiyorsunuz. Süremizi doldurduk.
Okey.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün yayınımızı C H P'den aday adayı olan Öykü Özen'le yaptık. Ee, ve özel bir yayındı. Ee, merak edilen bütün soruları kendisiyle konuştuk, sorduk, cevabını aldık. Çok teşekkürler tekrar yayınımıza geldiğiniz için. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Ee, hayatınızdaki bir dönüm noktası daha var. Bir şey fark ediyorsunuz. Ondan sonra da artık dönüştürmek istiyorsunuz. O kararı almak ne kadar kolay ya da zor?
Cinsiyet değiştirmeyi mi kastediyorsunuz?
Evet, tabii tabii, onu açıkça yani dolandırmadan sorabiliriz tabii.
Daha önceden e, hiç böyle bir şey düşünmüyordum. E, ergenlik yirmili yaşları geçtikten sonra birden karar verdim ve Türkiye'de ilk defa mahkeme kararıyla cinsiyet değiştirme hakkını aldım. Biliyorsunuz Medeni Kanun kırk birinci maddesi e, çıkmıştı.
Hmm.
iki bin üç yılında mahkeme kararını aldım. Ve o zaman e, çevremdeki insanların hep e, parasızlık nedeniyle fuhuş batağına girdiğini fark ettiğim için yeşil kartla cinsiyet değiştirme ameliyatı olmak için çok mücadele ettim. Hala da dosyam Danıştay'da.
Sonra krediyle oldu bu.
E, kaynatan beş milyar, annem beş milyar, bir beş milyar da bizim birikimimiz vardı. O parayla ameliyat oldum. E, hatta doktorumun da size çok selam var. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Cüneyt Özek e, benim ameliyatımı yapmıştır. E, ve ameliyattan çok kısa bir dönem sonra isim değişikliği ve e, yedi yedi iki bin yedi kervanında e,
Hı hı.
Hı.
Evlendim e, ve sevdiğim adamla hayatımı birleştirdim. Hani her insanın hayalidir. Düşünsenize, çok onun için çok zor aslında. Eğlenceye gelince herkes çok iyi canım. Bizle beraber eğlenmekten çok keyif alıyorlar da iş ciddiye binince kimse e, mesela şimdi arkadaşlarımı alıp gitsem bir yere, Bursa'da mesela yüz tane çok ciddi anlamda büyük iş adamı vardır. Travestiler veya eşcinseller fuhuş yapıyor diyor insanlar. E o zaman bir, hepsine birer tane iş verelim. Bitti sorun. Bu insanlar, yani bu insanlar zaten çok severek düşünebiliyor musunuz?
Duydunuz mu? <laughs> Evet.
Siz de eğitim ve tabii ki çünkü şöyle Banu Hanım şöyle oluyor.
Ya da eğitim eğitim almaları için eğer eğitim eksikliği bir e, neden ya da bahane olarak konuyorsa bu
Toplum aileye baskı yapıyor, aile çocuğa baskı yapıyor. Hep bizim toplumumuzda şu vardır. El alem ne der? El alem baskısıyla çocuk evden kaçıyor ve gece hayatında ve fuhuşla tanışıyor.
hmm.
Ve bu mesela gencecik çocuklar görüyorum on yedi on sekiz yaşında, abla iş bulamıyoruz, ne yapacağız? Ee, ve onu hafif böyle e, kırıklığını, hafif böyle kadınsıllığını hissedince de insanlar onu taciz etmeye başlıyorlar. Ve böylelikle de e, hayatla tanışıyor aslında.
Buna iki yüzlülük diyebilir miyiz?
İki yüzlü tabii. Ben mesela e, çok iyi bir fabrika sahibi olsaydım çok yetenekli arkadaşlar görüyorum. Fabrikamda seve seve çok sayıda e, eşcinsel insanı çalıştırmak isterdim. O insanların özel hayatı değil, kişilikleri ve başarıları önemli olmalı bence.
Hı hı.
Eğer milletvekili de olursam bu konuda ciddi anlamda mücadele edeceğim.
Ee, peki bir tek bununla mı sınırlı kalacak?
Hayır, olur mu canım? Ee, ben e, on sekizde yer alayım yer almayayım, milletvekili olayım veya olmayayım, C H P'de ciddi anlamda bunun çalışmasını yapacağım.
Mücadele alanı. Nükleere ilişkin ne düşünüyor Öykü Özen?
Nükleer için mi?
Evet.
Ilımlı bakmıyorum.
Ee, türban konusunda ne düşünüyor?
Ya aslında türban, ben benim annem türbanlı, türban demeyeyim, eşarp örtüyor, köylü türzü, Yemeni, ablam öyle.
Hı.
Aslında halkın içinde bununla ilgili bir sorun yok. Ee, işte nasıl benim transseksüel olmam bir sancıysa, türban da onun gibi bir sancı. Yani aslında siyasal o simge olarak kullanılmadığı sürece ortada bir problem yok. Gördünüz dün akşam Ufuk Uras kravatını çıkardı attı. Kravatsız girmek istiyorum diyor. E, diğer kişi türbanlı girmek istiyorum diyor. Ben mini etekle girmek isteyeceğim belki. Belki farklı bir şekilde ben de orada yer almak istiyorum. O zaman yasaları değiştirelim, olay bitsin. Çünkü onun kriterleri çizilmiş.
Hı.
E, ben şimdi yanımda türbanlı arkadaşım olmuş veya olmamış hiç fark etmez. Yaşamda da çok sayıda arkadaşım var.
Hı hı.
En başta annem ve ablam kapalı zaten.
Hı hı.
E, eğlenceye gelince herkes çok iyi canım. Bizle beraber eğlenmekten çok keyif alıyorlar da iş ciddiye binince kimse e, mesela şimdi arkadaşlarımı alıp gitsem bir yere, Bursa'da mesela yüz tane çok ciddi anlamda büyük iş adamı vardır.
Travestiler veya eşcinseller fuhuş yapıyor diyor insanlar. E o zaman bir, hepsine birer tane iş verelim. Bitti sorun. Bu insanlar, yani bu insanlar zaten çok severek düşünebiliyor musunuz?
Duydunuz mu? <laughs> Evet.
Siz de eğitim ve tabii ki çünkü şöyle Banu Hanım şöyle oluyor.
Ya da eğitim, eğitim almaları için eğer eğitim eksikliği bir e, neden ya da bahane olarak konuyorsa bu
Toplum aileye baskı yapıyor, aile çocuğa baskı yapıyor. Hep bizim toplumumuzda şu vardır. El alem ne der? El alem baskısıyla çocuk evden kaçıyor ve gece hayatında ve fuhuşla tanışıyor.
hmm.
Ve bu mesela gencecik çocuklar görüyorum on yedi on sekiz yaşında, abla iş bulamıyoruz, ne yapacağız? Ee, ve onu hafif böyle e, kırıklığını, hafif böyle kadınsıllığını hissedince de insanlar onu taciz etmeye başlıyorlar. Ve böylelikle de e, hayatla tanışıyor aslında.
Buna iki yüzlülük diyebilir miyiz?
İki yüzlü tabii. Ben mesela e, çok iyi bir fabrika sahibi olsaydım çok yetenekli arkadaşlar görüyorum. Fabrikamda seve seve çok sayıda e, eşcinsel insanı çalıştırmak isterdim. O insanların özel hayatı değil, kişilikleri ve başarıları önemli olmalı bence.
Hı hı.
Eğer milletvekili de olursam bu konuda ciddi anlamda mücadele edeceğim.
Ee, peki bir tek bununla mı sınırlı kalacak?
Hayır, olur mu canım? Ee, ben e, on sekizde yer alayım, yer almayayım, milletvekili olayım veya olmayayım, C H P'de ciddi anlamda bunun çalışmasını yapacağım.
Mücadele alanı. Nükleere ilişkin ne düşünüyor Öykü Özen?
Nükleer için mi?
Evet.
Ilımlı bakmıyorum.
Ee, türban konusunda ne düşünüyor?
Ya aslında türban, ben benim annem türbanlı, türban demeyeyim, eşarp örtüyor, köylü türzü, Yemeni, ablam öyle.
Hı.
Aslında halkın içinde bununla ilgili bir sorun yok. Ee, işte nasıl benim transseksüel olmam bir sancıysa, türban da onun gibi bir sancı. Yani aslında siyasal o simge olarak kullanılmadığı sürece ortada bir problem yok. Gördünüz dün akşam Ufuk Uras kravatını çıkardı attı. Kravatsız girmek istiyorum diyor. E, diğer kişi türbanlı girmek istiyorum diyor. Ben mini etekle girmek isteyeceğim belki. Belki farklı bir şekilde ben de orada yer almak istiyorum. O zaman yasaları değiştirelim, olay bitsin. Çünkü onun kriterleri çizilmiş. E, ben şimdi yanımda türbanlı arkadaşım olmuş veya olmamış hiç fark etmez. Yaşamda da çok sayıda arkadaşım var.
Hı hı.
En başta annem ve ablam kapalı zaten.
Hı hı.
E,
Ee, şimdi siz siyasette bir e, mucize dersek abartır mıyız bilmiyorum ama işte bir şey olsun istiyorsunuz, bakalım ne olacak. Öyle değil mi?
bir nevi mucize aslında.
Öykü. Hı hı.
Niçin? Buna karar verecek insanların çoğunluğu erkek.
Hı hı.
Bizim ülkemizde de şöyle var. Yani kadın yapsa o erkek gibi kadın diyorlar ama erkek cinsiyet değiştirdiği zaman veya kız gibi davrandığı zaman kimse aa aferin kız gibi falan demiyor.
Hı hı.
Yani birinci sınıf vagondan birinci sınıf vagondan ikinci sınıf vagona nasıl geçersiniz gibi bir yaklaşım sergiliyorlar.
Bunu dedirtmek lazım belki. <laughs> Hı.
Benim hakkımda karar verecek insanların aslında benim kimliğimde sıkıntılar yaşayan insanlar hakkında karar vereceklerine inanıyorum ben.
Hı. Hı. Evet.
O nedenle bu tarih, o nedenle bu devrim. Mesela on sekizinci sıra seçilmeyecek bir sıra.
Hı.
Ama orada olmanın dahi çok önemli olduğunu gelen e-maillerden anlıyorum.
Bakalım nasıl olacak? Ne çıkacak ortaya?
Bilmem.
Yarınki toplantı da önemlidir.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim ama ben ilk beşte yer almayı hak ettiğimi düşünüyorum.
Evet.
C H P'ye buradan mesajlar <laughs> gidiyor.
<laughs> Evet.
Öykü Özen, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. E, C H P'de yer olmak ayrıcalık.
Ee,
E, Sayın Genel Başkanımızın e, olması da benim için çok önemli.
evet. Evet.
Çünkü bu herkesi kucaklayan şemsiyeyi Kemal Kılıçdaroğlu açmıştır.
Ha. O herkes için, herkes için mi?
Tabii herkes için C H P ya, ben de herkes için.
Onu görmek istiyorsunuz. Süremizi doldurduk.
Okey.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün yayınımızı C H P'den aday adayı olan Öykü Özen'le yaptık. Ee, ve özel bir yayındı. Ee, merak edilen bütün soruları kendisiyle konuştuk, sorduk, cevabını aldık. Çok teşekkürler tekrar yayınımıza geldiğiniz için. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.
Hoş geldiniz. Hakikaten meclis renklenecek e, derken ciddi herkes.
Renklerimize evet. <laughs>
Dolayısıyla şimdi sizin hikayeniz çok e, hakikaten önemsedim, dinledim ve o, birazcık onu sizin ağzınızdan tekrar dinlemek istiyorum. E, çünkü İmam Hatip Lisesi dördüncü sınıfa kadar okuyorsunuz ve örneğin eşcinselliğinizi orada keşfediyorsunuz.
Evet.
Biraz o, o döneme dönelim isterseniz, oradan başlayalım.
O zamanlar e, eşcinsellik çok konuşulan bir konu değildi. E, ha, e, çok küçük ufak ufak haberler çıkardı. E, ve o haberleri e, okudukça kendimi keşfetmeye başladım. Ya bakıyorum o sınıfta e, kız arkadaşlarım erkeklerden hoşlanıyor, ben de erkeklerden hoşlanıyorum, kızlardan hoşlanmıyorum. Çok ilginç. Kendi kendimi sorguluyorum. O dönemler zor dönemler. Ve konuşabileceğinizi düşündüğünüz birisini arıyorsunuz. E, işte o dönemlerde tarih hocamı çok yakın görüyordum. O tarih hocamı anlattım. Sonra Arapça hocamı anlattım ve yavaş yavaş kendimi arkadaşlarıma, aileme açıklamaya başladım. Ve zaman içinde e, e, çevremdeki insanlar beni kabullenmeye başladı ama her şey çok mu kolay oldu? Kesinlikle hayır. Türkiye'de çünkü zor bir şey. Ve yine bilirsiniz e, meşhur Sisi vardır. E, Kraliçe Sisi'nin hayatını anlatan e, bir kitap vardı, Kraliçe Sisi diye. E, Doktor Aslan Yüzgün yazmıştı. Ve ben bu kitabı eski kitapçılarda bulmuştum. Belki de hayatımı değiştiren kitaptır diyebilirim. E, ve ondan sonra hayatım şekillendi. Evet, İmam Hatip Lisesi'nde okudum. E, hafızlığım var. E, ama nasıl sol bakıyorsunuz o da ayrı. Yani e, dini duygular olan bir insan e, sol görüşte olamaz mı? Bence olabilir. Çok normal. E, hayatım inişlerle çıkışlarla dolu. Hani yazsam roman olur derler ya. Bence iki cilt roman olur. <laughs> e, dediğim gibi dört yıllık e, Uludağ Üniversitesi Tekstil Mühendisliği, iki yıllık e, Balıkesir İşletme ve halen de Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi e, hemşirelik tam burslu okumaktayım. Bu yıl dondurdum. On dalda sertifika sahibiyim. Bursa e, Gökkuşağı Derneği kurucusu ve başkanıyım. Gay, lezbiyen, biseksüel, travesti, transseksüel hakları için mücadele ediyor.
Hı hı.
E, Başbakanlık e, Sosyal Yardımlaşma Fonu'ndan Şarp kredisiyle e, el sanatları e, için e, bir kredi aldım. Bu krediyle e, hayatımı sürdürüyorum ve esnaflık yapıyorum. Aynı zamanda e, eşcinsel bireyler ağırlıkta e, atölye eğitimi veriyorum. Onlara öğretiyorum.
Peki e, şimdi mahkeme kararıyla cinsiyet değiştirdim ve bir ilkti diyorsunuz.
Evet, Türkiye tarihinde ilktir. E, bir,
Nasıl oldu hikayesi? Kim yardım etti? Mesela ailenizden destek gördünüz mü bu noktada?
e, kulakları çınlasın annem her zaman yanımdaydı.
Ee, benim annem elli iki yaşında e, ilkokuldan mezun olmuştur. E, babam hiç okumamıştır. Fakat hem annemin hem babamın desteğini gördüm hayat yolunda ama annem daha önemliydi. Babam rahmetli oldu. E, iki bin üç yılında e, cinsiyet değiştirmek için mahkeme açtım. Medeni Kanun kırk birinci maddesine dayanarak avukatım yok. Maddi gücüm olmadığı için kendim e, açtım. Ve beş ayda mahkemeye kazandım. Mahkemeden sonra yeşil kartla cinsiyet değiştirebilmek için çok mücadele ettim. O dönem, dönemler basına da yansıdı. E, fakat hep önüme de, devletin ilgili kurumlarından engel çıktı. Çünkü bu emsal teşkil edecekti. Ve benim durumdaki kimseler e, cinsiyet değişikliği ameliyatı olabileceklerdi. Aslında bence bu çok önemliydi. E, S S K, Bağkur, e, yeşil kartı sahibi olan insanlar e, bu eğer mahkeme kararıyla ispatlandıysa ve gerekliyse e, ameliyatı olabilmeli bence. Devlet de bunu karşılamalı ve bu birçok insanın fuhuş batağında tanışmasına engel olacaktır mutlaka. E, fuhuş batağında olan insanlara da devletin sahip çıkması gerektiğini e, ve eşcinsel bireylere öncelikle, daha sonra seks işçisi kadınlara, e, eşinden ayrılmış dul kadınlara, e, ensest ilişki kurbanı, cinsel taciz kurbanı, sıradan kadın ve erkek fark etmez kişilere e, gerçekten ciddi anlamda terapi uygulanması gerektiğini, bu insanların zor şartlarda hayatlarını sürdürdüğünü görüyorum.
Hı hı.
E, bunun için de devletin ciddi anlamda yardımına ihtiyaç var.
Ee, sadece anneniz değil, anladığım kadarıyla kayınpederiniz de destek oldu değil mi?
<laughs> Evet, evet.
O, onun da hikayesini dinleyebilir miyiz?
Kaynatam benim öz babam gibi, kulakları çınlasın. Çok sever, çok sayarım. Ee, eşim de benim için çok önemli. on sekiz yıldır beraberiz. Ee, yedi yedi iki bin yedide evlendik. Onu çok seviyorum ve değer veriyorum. Ee, bir erkeğin transseksüel bir kadını taşıması hiç de kolay değil. Ee, o zoru başarıyor. Ee, kaynatam da e, evin tek oğlu bu arada eşim. Ee, kaynatam da ameliyat olmak istiyorum. Paramız yok. Ee, birikmiş e, beş milyar gibi bir paramız var. E, babama konuyu açtık ama nasıl anlatacağız diye e, konuşuyorduk. Eşim dedi ki sen konuş, e, seni çok seviyor babam dedi. E, babama söyledim, e, bankadan kredi çekti. Hiç unutmuyorum, Ziraat Bankası'ndan. Sonra anneme açtık, yine para eksik. Annem de beş milyar İş Bankası'ndan kredi çekti ve aile yardımıyla cinsiyet değiştirme ameliyatı oldum Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde. Sayın Doktorum Cüneyt Özek sağ olsun bana çok yardımcı olmuştu. Hatta nikah şahidimdir. E, çok güzeldi, hayatım e, değişti e, ve
Oynama cezası vermesi bekleniyor.
Birbirimize karşı biraz daha tahammüllü olmalıyız. Bursaspor taraftarını hatırlayacaksınız. Geçen sene Bursa'da bir dernek var. Gökkuşağı Derneği ismi. E, travestilerin kurduğu bir dernek. İnsanca Yaşam Platformu'nun desteğiyle. Onlar Bursa'da bir eylem yapmak istediler. Sokağa çıkmak istediler. E, ve özellikle Bursaspor taraftarlar Bursa'nın adını kötüye çıkarıyorsunuz diye üzerlerine yürüdü. E, ve neredeyse o tarihten bu yana dışarı çıkamıyorlar. Bursa'da adım atamıyorlar ama dün Bir kez daha çıkmışlar sokağa. E, polisin kendilerine kestiği para cezasını, fuhuş yaptıkları için kendilerine kesilen para cezasını protesto etmek için soluğu İş Kurumu'nun önünde almışlar. Fuhuş yaptıkları gerekçesiyle ceza alınca devlete sığındılar. Gökkuşağı Derneği üyesi bir grup travesti meslek sahibi olabilmek için Bursa İş Bulma Kurumu'na başvurdular. Habercilerin yoğun ilgisiyle karşılaşan travestiler devletin kendilerine sahip çıkması halinde bu işi yapmayacaklarını söyledi.
Var mıyım? Ya herhangi bir şeyde fuhuş yapmak istemiyorum. Yani ben de bana verilen kimliğin hakkını verilmesini istiyorum.
Bu insanlara iş vermeleri gerektiğini, bu insanları toplumun bir ferdi olarak kabul ederek bunları toplumun içine kazanması gerektiğini düşünüyoruz.
Bursa İşkur İl Müdürü Kazım Yiğit ise kendilerine başvuranlara ellerinden gelen yardımı yapacaklarını belirtti.
Tüm arkadaşların kayıtları yapılacak. Biz de elimizden gelen mesleklerine göre her konuda onlara yardımcı olacağız. Yani her konuda yardımcı olacağız.
İlginç görüntüleriyle dikkat çeken travestilere iş verilip verilmeyeceği ise merak konusu.
Bu insanlara iş vermeleri gerektiğini, bu insanları toplumun bir ferdi olarak kabul ederek bunları toplumun içine kazanması gerektiğini düşünüyoruz.
Umarım her şey daha güzel olur. Ya herhangi bir şeyde fuhuş yapmak istemiyorum.
Biliyorsunuz Türkiye'de İş Kurumu, eski adıyla e, İş ve İşçi Bulma Kurumu, e, başvuran her elli kişiden hadi bilemediniz onuna iş buluyor ve o da niteliklerine göre elbette. İnşallah travestilere de uygun bir iş bulunur. Soğuk demir ustalığı değil mesela. E, herkes yeteneğine göre bir iş yapacak. Japon kadınlar e, oryantal
Ediyorum. Bir defa yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları e, muameleleri bir defa insani bulmuyoruz. Bu ayrı.